Merhaba arkadaşlar, vay be kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ceviz suyu kürü ile zayıflama yöntemini ve bu kürü kullananların yorumlarını, ayrıca aldıkları sonuçları derledim. Cevizin vücudumuza birçok faydasını olduğunu biliyoruz. Bu faydaların yanı sıra sağlıklı bir şekilde kilo vermede de kullanılan ceviz bu sefer karşımıza yapılışı oldukça zahmetsiz bir kür ile çıkıyor. Dilerseniz öncelikle bu kürü kullananların yorumlarına bir göz atalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sonuçlar bu şekilde. Şimdi gelelim bu olumlu sonuçlara neden olan ceviz suyu kürümüzün tarifine. Yapımı oldukça zahmetsiz ve basit olan bu kürde 2 adet malzememiz var. Birincisi 1 adet sert dış kabuğu soyulmuş bütün bir ceviz. İkinci malzememiz ise 1 bardak oda sıcaklığındaki su. Öncelikle cevizin içerisindeki vitamin ve minerallerin suya iyice geçmesi için geceden bir bardak suyumuza bir adet ceviz içini koyarak sabaha kadar bekliyoruz. Sabah uyandığımızda ise aç karnına bu suyu 3-4 yudumda içip cevizi yiyoruz. Daha sonra ise uyguladığımız diyet veya dengeli beslenme programımıza uygun olarak kahvaltımızı yapabilirsiniz. Bu videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Siz de kendi uyguladığınız yöntemleri yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca bana destek olmak için videomu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.